Mustafa Kemal meclis başkanı sıfatıyla dedi ki yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi idam fermanı. Mustafa Kemal Paşa'nın idam fermanını Sultan Vahdettin imzaladı mı? İmzaladı. İmzaladı ya. Ama nasıl? Ama nasıl imzaladı? Gelin bunu Atatürk'ün yani Mustafa Kemal Paşa'nın ağzından dinleyelim. Şahidimiz meclis olsun. Belge ve kaynağımız Mustafa Kemal Paşa'nın başkanlık yaptığı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin arşivleri olsun. Ve o arşivler ışığında konuşalım. Takvimler yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yirmiyi göstermektedir. Yani meclisin açılmasından dört gün sonra yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide meclis açıldı. dört gün sonra yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yirmiyi konuşalım. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi meclisin açılışının dördüncü günüdür. Mecliste sıra dışı bir hareketlilik vardır. Meclis kürsüsünde meclis başkanı sıfatıyla Mustafa Kemal Paşa kendisini dinleyen vekillere şunu söylemektedir. Şimdi gelelim kaynağa, meclis konuşmalarına. Mustafa Kemal diyor ki, efendim resmi görüşmelere geçmeden evvel bir şey arz etmek istiyorum. İstanbul'dan Harbiye Nazırı Maraşal Fevzi Çakmak Paşa Hazretleri Ankara'ya girmek üzereler. İstanbul'da Sultan Vahdettin'in Harbiye Nazırı Ankara'ya geliyormuş. Eğer tensip buyurursanız meclisimizden bir heyet Çakmak Paşa Hazretlerini karşılamak üzere yola çıksın. Mecliste milletvekillerinden hep beraber karşılamaya gidelim sesleri yükselir. Mustafa Kemal, peki efendim o halde bütün meclis olarak bir grup olarak değil, yüz on milletvekilinin yüz onu olarak Maraşal Fevzi Çakmak Paşa'yı, bakanımızı karşılamaya gidelim. Bu sebeple meclisi tatil ediyorum dedi. Ve hep beraber kendi ifadesiyle padişahın emri üzerine giden Ankara'ya gelen Harbiye Nazırı, yani Savaş Bakanı, yani bugünkü anlamda Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar yani Harbiye Nazırı Maraşal Fevzi Çakmak Paşa'yı karşılamaya giderler. Meclis aynı gün öğlenden sonra saat on altıda Meclis Başkanı Mustafa Kemal Paşa'nın başkanlığında bir daha oturum açtı. İlk olarak sözü alan Konya Milletvekili Mevlana Celaleddin Rumi'nin de torunu olan Abdülhalim Çelebi Efendi, meclisteki milletvekillerinden oluşan bir heyetin İstanbul'a gidip hem padişaha bağlılıklarını bildirip hem de İstanbul'daki mevcut durumu gözlemlemesini teklif etti. Bunun üzerine Erzurum Milletvekili ve İstanbul'daki meclisin başkanı ve Mustafa Kemal'in yardımcısı, Meclis Başkan Yardımcısı Celalettin Arif Bey dedi ki, müsaade buyurulur mu efendim? Fevzi Paşa Hazretleri hadiselerin tam orta yerinden İstanbul'dan Ankara'ya teşrif etmişlerdir. Vakaları gözleri ile görmüşlerdir. Yaşadıklarını lütfen bizimle paylaşsınlar. İstanbul'a gitme işini de Çakmak Paşa'nın konuşmasından sonra halledelim demiş. Millet Meclisi'ndeki vekiller de tamam demişler, öyle yapalım. Bu arada Mustafa Kemal Paşa'nın odasında istirahat eden Harbiye Nazırı Maraşal Fevzi Çakmak Paşa meclis görüşmelerinin yapıldığı salona teşrif etti. Alkışlar eşliğinde kürsüye çıktı. Bütün vekiller ayakta hoş geldin paşam dedi. Ben yorum yapmıyorum ama yanlış anlamayın. Alkışlar, ayağa kalkmalar, hoş geldin beş gittinler. Meclis zabıtlarında aynen böyle yazmıştır. Bir dakika ya. Okumadan evvel kaynağımı vereyim mi? Kaynağımı sonradan vermeyeyim, önceden vereyim. Yazın bir yere. Bunu da P D F formatında T B M M zabıtları Google'da var. Siz gençler P D F diyorsunuz değil mi? P D F, P D F. P D F formatı biçiminde var. T B M M arşivi zabıt ceridesi. Cilt bir, sayfa doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç. yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yirmi konuşmaları. Alkışlar eşliğinde kürsüye çıktı Çakmak Paşa. Ve hemen hemen hiç kimsenin bilmediği şu tarihi konuşmayı yaptı. Sevgili mebus arkadaşlar, sözüme başlarken İstanbul'un esaret muhitinden kurtularak Ankara'nın hür muhitine geldiğimden dolayı Cenab-ı Allah'a hamd ve şükür ederim. Şiddetli alkışlar, öyle yazıyor arşiv belgesinde. Ve beni böyle karşılayan sizlere de teşekkür ediyorum. Efendiler, böyle bakarak, böyle bakarak. Efendiler, gerek Padişah Efendimiz Hazretleri, gerek bendeniz beş yüz senelik bakir payitahtımızın, başkentimizin ilk defa düşman tarafından işgali faciasını görmek bedbahtlığına uğramış felaket zedelerdiniz. İstanbul'un işgal edildiği gece on altı Mart bin dokuz yüz yirmiden bahsediyor. İstanbul'un işgal edildiği gece İngilizler arabalarla İstanbul'a, Üsküdar ve Beyoğlu'na Bahriye askerleri çıkartarak tüm önemli bölgeleri zapt ettiler. Şehzade başındaki yatakhanelerinde uyuyan bir askeri birliği taradılar. Canlı kalan askerleri dışarıda halkın gözü önünde kurşuna dizdiler. Meclisteki milletvekillerinden kahrolsun sedaları. O sırada İngilizler Harbiye nezaretini işgal ederek benim makam odama kadar süngülü askerlerini soktular ve onlar tarafından belirlenen emirleri vermemi istediler. Artık ondan sonra askeri birlikleri emirleri İngilizler yazıyor. Çakmak Paşa'ya Oku bunları diyorlardı. Göğsüne düşman süngüsü dayanmış bir Harbiye Nazırı, bir Milli Savunma Bakanı İstanbul'un hür ve makamı hilafet olmak meziyetini kaybettiğini görmüş ve bakan olmak sıfatı ile çok üzülmüştüm. Düşünün, bu ülkeye İngilizler geliyor. Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'ın, Allah ondan razı olsun bu arada, Hulusi Akar'ın makam odasına geliyorlar ve bir İngiliz askeri benim bakanımın göğsüne süngüyü dayıyor. Bu ülke öyle bir ülke haline gelmiş. Çok üzülmüştüm. Bu konuda derhal sadrazama malumat verdim. Bakanlar Kurulu'nun toplanması emrini verdi. Ben de o toplantıya odamın içinde ve dışında bulunan dört yüz İngiliz askerinin ve onlarla işbirliği yapan Ermeni ve Rum vatandaşların arasından nefret dolu bakışları altında katılmak üzere bakanlık binasından çıktım ve meclise karıştım. Bu arada Millet Meclisi'nden kahrolsun sedaları. Hükümet de askerimizin şehit olması noktasında lazım gelen protestoyu yazmakta geç kalmadı. Bir gün sonra on yedi Mart bin dokuz yüz yirmi günü Padişahımız Efendimizle Sultan Vahidettin Han'la görüşmek üzere Yıldız Hamidiye Camii Cuma selamlığına gittim. Yozgat Milletvekili İsmail Fazıl Paşa sordu. Hangi camiye gittiniz paşam? Burada yazıyor zabıtlarda. Fevzi Paşa devamla. Beşiktaş'ta bulunan Yıldız Hamidiye Camii'ne gittim efendim. Namazdan evvel Padişahımız Efendimiz beni Hünkâr mahfilinde kabul etti. Çok üzgün görünüyordu. Yıkılmış, harap olmuş, heder olmuş durumda görünüyordu. Üzüntülü bir halde bana dediler ki, Sultan Vahdettin Çakmak Paşa'ya demiş ki, paşam ben bugün böyle müthiş bir azap içinde bu camiye gelmek istemiyordum. Fakat halife olmam sıfatıyla bu cuma selamlığı bana dini bir mükellefiyet, bir vazife idi. elli yıllık bir yıkımın enkazı altında kalmak bana çok ağır geliyor. Bunlar Sultan Vahdettin'in sözleri. Bu enkazın altında ezildik diyerek üzüntüsünü bana dile getirdi. Ertesi hafta padişahımız, yani yirmi üç Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde padişahımız beni cuma selamlığında tekrar karşıladı ve buyurdu ki, paşam aman ha bak ne olursun Anadolu Harekatı ile Mustafa Kemal ile irtibatı temin et, aman çok önemli. Anadolu ile irtibatı sağla. Ben de dedim ki efendim Anadolu Harekatı ile Mustafa Kemal Paşa'nın başında bulunduğu Anadolu Harekatı ile irtibatımız hazırdır. Fakat İngilizler çok sıkıntı çıkartıyor. Bu sözüm üzerine Zat-ı Şahane Padişah Efendimiz bana olsun paşam siz sakın Anadolu ile irtibatı kesmeyin. İngilizlerin görmediği yerlerde kuytu köşelerde Anadolu ile görüşün. Onlarla fikir alışverişinde bulunun buyurdular. Başını kaldırır Çakmak Paşa bütün meclisteki milletvekillerine bakar ve der ki bunlardan biri de en önde oturup can kulağı ile Çakmak Paşa'yı dinleyen Mustafa Kemal Paşa. Arkadaşlar İngilizler bizden ve padişahımız Efendimiz'den Anadolu Harekatı'nı ve Kuvayi Milliye'yi inkar ve reddetmemizi istediler. Biz bunu kabul edemezdik. Etmedik de zaten. Niye Mustafa Kemal'i seviyorum? Niye Mustafa Kemal'i övüyorum? Niye Mustafa Kemal Paşa'yı anlatıyorum? Cevap burada. Diyor ki Çakmak Paşa. Çünkü milli mücadeleyi reddetmek, çünkü Kuvayi Milliye'yi reddetmek, çünkü Mustafa Kemal Paşa önderliğinde başlayan Anadolu Harekatı'nı reddetmek, doğrudan doğruya halkı reddetmek demektir. Biz bunun farkındaydık. Sonra dediler ki sen ve padişahın Kuvayi Milliye'yi reddetmezseniz, Anadolu Harekatı'nın karşısında durmazsanız bütün yolları keseriz. Anadolu'dan gelen tüm buğdaylara el koyarız. Yalnızca bize yakın olan, işgali destekleyen Ermeni ve Rum halka buğday veririz. Türk, Müslüman halkını açlığa terk eder, onların evine ekmek girmesini engelleriz. Arkadaşlar hükümet olarak ben ve padişahım buna rağmen İstanbul ve Marmara bölgesinde yaşayan halkın açlıktan ölmesi pahasına, buğdayların kesilip Müslümanlara ekmek verilmemesi pahasına biz Anadolu Harekatı ve Kuvayi Milliye aleyhinde en küçük bir söz söylemedik, söyletmedik. Zinhar söyleyemezdik. Meclisten kahrolsun sedaları. Padişahımız Anadolu'nun zaferleri ile sevinip başarısızlıkları ile hüzünlenmekteydi. Şimdi zabıt cerideleri T B M M'nin zabıtlarında, arşivinde bulunan cümleye bakın. Padişahımız Ankara'nın zaferleri ile sevinip başarısızlıkları ile hüzünlenmekteydi. O sıralarda hepinizin, Mustafa Kemal'in de içinde bulunduğu gruba elini gösterir.
Hepinizin malumu olduğu üzere İngilizler baskı ile, tehdit ile o mahut fetvayı aldılar. Hani şu idam fetvası var ya, hani şu Mustafa Kemal ve onun yanındaki adamlar hakkında Sultan Vahdettin'in de imzaladığı idam fermanının fetvası var ya, işte ondan bahsediyor. İngilizler baskı ve tehdit ile o mahut fetvayı aldılar. Şeyhülislam Dürrizade Abdullah Efendi'nin imzaladığı Mustafa Kemal hakkındaki idam fermanı. Malumunuz olduğu üzere o fetva sürgü, süngü ve binlerce, on binlerce, yüz binlerce Müslümanın katledilmesi, açlığa terk edilmesi tehdidi ile alındı. O fetva acı bir vesikadır. Millet ve siz, vekiller yani T B M M'deki bütün vekiller ve Mustafa Kemal, siz sanırım bu fetvanın geçerli olmadığını ve hangi şartlarla zorla yazdırıldığını anlamışsınızdır. Siz sanırım işin aslını biliyorsunuzdur. Tüm meclisten şüphesiz ve muhakkak öyledir. Zaten biz aksini düşünmedik. Efendim siz rahat olun sedası yükselir. Konya Milletvekili Refik Bey zaten Mustafa Kemal Paşa hakkında hazırlanmış o idam fermanının hiçbir hükmü yoktur. Hangi baskılarla yaptırıldığı, yazdırıldığı biz vekiller tarafından malumdur demiştir. Bunları da Mustafa Kemal duyuyor. İstanbul'dan padişahın telkin ve emirleri ile Ankara'ya geçen Fevzi Çakmak Paşa'nın sözlerini bitirerek coşkun bir alkış tufanı altında kürsüden indiği zabıt ceridelerine kaydedilmiştir. Bu konuşmadan sonra Çakmak Paşa alkışlarla iner, Meclis Başkanı Mustafa Kemal Paşa kürsüye çıkar. Şimdi söz hakkında padişahın idam fermanı yayınladığı Mustafa Kemal Paşa'dadır. Der ki, şimdi söyleyeceğim tüm kelimeler Fevzi Paşa Hazretlerinin vermiş olduğu bu izahatı matbaada basmak yoluyla çoğaltıp yayınlasak, Anadolu'nun her tarafına yayınlasak, yaysak, halk da bunu bilse dedi. İki hafta sonra ise tekrar başkanlık sıfatı ile çıktığı kürsüden tüm millete şöyle seslendi. Sevgili vekil dostlar, sevgili arkadaşlar, sevgili Anadolu halkı, ben demiyorum, Mustafa Kemal söylüyor. Ben bu idam fermanını Zat-ı Şahane'nin ağzından işitsem, bunun bir zorlama ve tazyik altında söylendiğine hükmederim. Yine de padişahım efendim hazretlerinin benim aleyhimde bir ferman yayınladığına inanmam demiştir. T B M M'nin on sekiz Mayıs bin dokuz yüz yirmi tarihli gizli celse zabıtları. Fakat bu yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi klasörüne konulmuş. Arayacaksanız yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihli gizli celse zabıtları diye aramanız gerekmektedir. Yani özet olarak Padişah Sultan Mehmet Vahidettin Han, Harbiye Nazırı Maraşal Fevzi Çakmak Paşa'ya hitaben git paşam sen de Ankara'ya git. Burada yapılacak bir iş kalmamıştır şeklinde hitabından sonra Harbiye Nazırı yirmi altı Nisan bin dokuz yüz yirmide İstanbul'dan çıkmış, yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yirmide gelmiştir. Bu idam fetvaları hiç kimse tarafından ciddiye alınmıyordu. Ama İngilizlerin baskısı altında bilinen sebeplerden dolayı boyun eğmek ve dediklerini şimdilik yapmak gibi bir mecburiyette kalınıyordu. Bunu da İkdam gazetesi yirmi altı Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde aynen şöyle söylüyor. Sultanımız Padişah Hazretlerimizin Anadolu'da oluşan milli mücadele harekatına zaman kazandırmak için hazırlamış olduğu idam fermanı Anadolu halkının, T B M M vekillerinin ve Mustafa Kemal Paşa Hazretlerinin nezdinde hiçbir hükmü, hiçbir değeri yoktur. yirmi altı Mayıs bin dokuz yüz yirmi tarihli İkdam Mecmuası'nın başında aynen böyle söylemektedir. Şimdi İstanbul'dan giden Çakmak Paşa bu idam fermanlarının bir hükmü yoktur diyor. O günlerde İstanbul'da çıkan İkdam gazetesi uyduruk idam fermanı, Anadolu harekatına zaman kazandırmak için yapılan uyduruk idam fermanı diyor. Mustafa Kemal Paşa rahat olun, benim hakkımda hazırlanan idam fermanını Sultan Vahdettin gözümün önünde imzaladığını görsem hayra yorarım diyor. Senin padişah dediğin, kahraman dediğin benim gözümde Vahdettin kurtuluşun faturasını ödeyen adamdır. Sanırım anlaşılmıştır. Sevgili dostlar, bu da Mustafa Kemal'in sözü. Tarih yazan, tarih yapana bağlı kalmak zorundadır. Tarih yazmak, tarih yapmak